Selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Zümer suresi ayet 9. Rabbimiz Allah Azze ve Celle Resulüm de ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür. Haliyle burada bir alimi, bir bileni yaptığı işlerde ilmiyle amil olmak şartıyla tabii. Bugün toplumda çektiğimiz sıkıntı nedir? Örnek, numune insanlara ihtiyacımız var. Televizyonda çıkan alimlerimiz var. Bir kısmının gerçekten akide sorunları var. Hadisi kabul etmiyor. Diyor ki bu hadise gerek yok, Kur'an var diyor. Gibi. Peki Allah Azze ve Celle bunu Resulüne gönderdi. Resulullah açıkladığı, yorumladığı, hayata geçirdiği ayetler var. Örnek bir namazı Kur'an'da Rabbimiz geniş bir şekilde bize açmamış. Bir vaktin girişi var, çıkışı yok Kur'an'da. Namaz var, kılınış şekilleri yok. Peki fıkıh niye oluşmuş? Fıkıh, Kur'an'ın ve sünnetin hayata tatbik etme, uygulama şekli. Allah onlardan razı olsun. O alimlerimiz gayret etmiş, uğraşmış. Hadisleri toplamışlar. Bir örnek anlatılır. Öğrenciliğimizde bir hadis hocamız anlatmıştı. Buhari Hazretleri, Sahih-i Buhari, Kütüb-ü Sitte dediğimiz 7 kitap var bu konuda. En önde, en titiz, en çok gayret eden, en çok hadis toplayan, en çok insanlara ulaşan Buhari Hazretleri. Bunun için en güçlü hadisler Buhari'de diye rivayet edilir. Bir aylık bir yerden, Medine'den çıkmış, tam bir aylık bir yerde bir ravi var. Allah Resulü'nden bu hadisi ondan aldık demişler. Bu da gitmiş bir aylık yola. Varmış, adam hayvancılıkla meşgul. Bir ineği süt almak için elinde kapla ineği çağırıyor. İnek yanına geliyor, ineğin ipinden tutuyor ve oraya bağlıyor ve süt alacak. Bakıyor kabın içinde bir şey yok. Selam veriyor, hal hatır soruyor. Bu kabı içine hiçbir şey koymadan ineği niye bu şekilde çağırdın? Süt almak için. Peki doğru mu yaptığın diyor. Devamlı yapıyoruz diyor.
Veriliyor dolu, bazen de boş yapıp çağırıyor. Dönüp gidiyor. Ne mevzuya giriyor, ne hadisi soruyor, ne konuya girmeden geri dönüyor. Diyorlar gittim mi gittim, aldım mı almadım. Niye? Bu insan, hayvanatı aldatan bu insandan hadis alınmaz diyor. Bu insanda unutkanlık olur, karıştırır diyor, tefrik etmez. Bu insanın aklı ve kalbi ile meydana gelecek zuhuratta sorun olabilir diye almıyor. Hadislerin toplanışındaki etki. Demek ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor Rabbimiz Kur'an'da, doğrusu ancak akıl sahipleri bunu ne yapar? Hakkıyla düşünür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alimin abide üstünlüğü, abid kimdir? Tesbihatında, namazında, Kur'an'ında devam eden ama ilim olmayan kişi. Alim kimdir? Allah'ın sıfatından sıfatlanmış, Kur'an, hadis, fıkıh gibi ilimlerde tedrisat yapmış insan. Alimlik vasfını almış. Şimdi bir alim var, bir abid var. Abid zikriyle, tesbihatıyla, duasıyla devam ediyor ama alim değil. Efendimiz diyor ki, alimin abide üstünlüğü benim sizin en aşağı derecede olanınıza üstünlüğü gibidir. Benim sizin en aşağı derecede olanınıza üstünlüğüm gibidir. Alimlik Allah'ın bir sıfatıyla sıfatlanma hali. Şüphesiz ki Allah melekleri, gök ve yer ehli, hatta yuvasındaki karınca ve balıklar bile insanlara hayrı öğretenlere dua eder. Tirmizi hadisi. Değerli kardeşlerim, dünkü cumada bir ay bizdeydi, orada bir hadisi paylaştım. Allah Resulü diyor ki, evladı iyalinize, çoluk çocuğunuza, eşinize, yakınlarınıza bir hayrı öğretmek. Yani bir ayetin okunup üzerinde durulması, bir hadisin okunup üzerinde durulması, bir fıkhi konunun paylaşılması sonucunda kazanılacak sermaye o kişiye 1 kilo 750 gram Medine hurmasını infak etmiş gibi sevap yazılır diyor. Peki bugünün şartlarında 700-800 bin lira, 500 bin lira olan bir rakam. Yani verdiğimiz infak bunun çok üstünde olabilir aylık. Ama diyor ki Efendimiz, bunu yapan her gün bu infakı yapmış gibi defterine yazılır diyor. Her gün infak yapabilmek söz konusu değil. Gün gelir, gerçekten muazzam infak yapan kardeşlerimiz var. Allah için gıpta ediyoruz, dua ediyoruz. Ama her gün diyor, her gün.
Peki o yavru yetişti. Ahlak-ı Kur'an, ahlak-ı Muhammedi ile yetiştirdiğimiz o yavru, ona öğrettiğimiz o yavru, hadise sevdiğimiz o yavru geleceğin öndeki rehber bir alim olabilir. Bunun canlı bir örneği bir hadis alimimiz, profesörümüz dedi ki, ben dedi hadisi ezberliyordum, babama hadisin Türkçesini okuyordum. Ezberleyip tamamını düzgün okuyunca bana o günün şartlarında 1 lira veriyordu ama büyük rakamdı. Ezberledikçe 1 lira verdi. Ezberledim 1 lira verdi derken 40 hadis ezberledim. Arkasından hadisleri sevmeye başladım. Sevdiğim bu hadisleri tekrar etmeye başladım. Yani 10 hadisi tekrar ediyordum. İşte 20 oldu, 20'yi tekrar ediyordum derken 40 hadisi tekrar etmeye başladım. Ve babamın verdiği paraları da oraya koyuyorum. 40 lira olmuştu. 40. hadisten sonra Allah bana hadislere bir sevgi, bir muhabbet verdi. İstidadım açıldı. Artık hadisleri ezberleyip götürüp babama takdim ediyordum. Babamın parasını almıyordum. 40 liradan sonrasını almadım. Oğlum ben sana veriyorum. Bu para helal. Senin hakkın. Gönüllü veriyorum. Niye almıyorsun? Baba ben hadisleri çok seviyorum. Allah Resulü'nü de çok seviyorum. Para karşılığında ezberlemiş olmak istemiyorum. Ben bunu Allah için ezberliyorum. Bedel alırsam para için ezberlemiş olurum diye istemiyorum. Ve gün geliyor bu yavru hadis profesörü oluyor. Allah açıyor istidadını. Öyle hadis okurdu ki inanın biz dinlerken ağlardık, yani gözyaşlarımızı tutamadık. O kadar kalbe sirayet ediyordu o samimiyeti, o gayreti, o fedakarlığı, o sabrı, o sebatı gönüllerimize sirayet ediyor değerli kardeşler. Bunun için biz burada bilenle bilmeyen bir olur mu ayetinde Rabbimiz her şeyden önce Allah'tan bir sıfat oluyor. Ne kadar ne alabilirse %10 mu alır, 1 mi alır, ne alırsa ama alim Allah'tan sıfatını, Allah'ın alim sıfatıyla sıfatlandığı için orada ne yapıyor? Kalbi bir inkişaf, bir muhabbet ve İslam'ı yaşamada, anlatmada, tatbik etmede örnek, numune, model bir insan olmada Rabbim onu öne çıkarıyor. Ve bunun için de Allah Azze ve Celle Kur'an'da ne buyuruyor? Salih, sıddık olun demiyor. Salih ve sıddıklarla beraber olun diyor. Böyle alimlerle beraber olun diyor. Ama fiziki beraberlik, ama kalbi beraberlik muhakkak bir beraberlik istiyor ki rahmete vesile olsun, sıkıntılarımız bu şekilde kalbi daralmalarımız açılsın ve manevi istidadın başlangıcı, yürüyüşün başlangıcı burada başlamış olsun değerli kardeşlerim. Rabbim Allah Azze ve Celle Günümüzü hayırlı ve mübarek eylesin. Dua bekleyen kardeşlerimizin borcu olanlar için edayı, derdi olanlar için devayı, hastası olanlar için şifa ikram eylesin. Rabbimiz çalışan kardeşlerimize helaldan bol bereketli rızık, erbab-ı ticarete lentebur sırrına ulaşabilmeyi nasip eylesin. Rabbim vatanımızı, milletimizi, dinimizi aziz eylesin. Alem İslam'a yardım eylesin. Mazlum Müslümanlara imdad eylesin. Rabbim Allah Azze ve Celle başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere Ehl-i Beytine, al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza şehitlerimize, Hazreti Adem babamızdan kıyamete değin gelmiş gelecek ehli tevhidin ruhlarına, başta ana babalarımız olmak üzere bütün geçmiş ve sevdiklerimizin ruhlarına, huzur ve saadetlerine, menzil mekanlarını cennet bahçesine tebdile, hayatta olanlarımızın sıhhat afiyetine, iman, kemalat ve selametine, yavrularımızın, nesillerimizin Kur'an ve sünnet üzerine yetiştirip bizler için davacı değil şefaatçi olacak halde yetiştirebilmemize. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.